Hacılara, hocalara, şimdi sıra bende. E sen de beni.
Eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler o diller.
Erik dalı gevrektir, erik dalı. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın değmeye gelmez.
Şakırda.
Kırk metreden sayılır sır.
Vallahi bravo size. Allah Allah.
Duramam. Keyfim hazır, hatunum çıtır, kampı bekledik, babalar hazır. Pardon nasıl geldi bir ısır, anlarım dilinden seni kızım. Her gün aynı.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Cumhuriyet Mahallemizin ilk defa düzenlenen şalvar gecesinde şalvarlarımızı giydik. Bayağı bir mutluyuz, sevinçliyiz. Bu özel günümüzde bize destekçi olan Sayın Muhtarımız Yusuf Karakocalı'ya çok teşekkür ediyoruz. En güzel akşam bugündü bence.
Ee, bu geceyi bizler için organize eden Sayın Cumhuriyet Mahallesi Muhtarımız Yusuf Karakocalı'ya çok teşekkür ederiz. Umarım insanlarımız memnun kalmıştır. Halkımıza inşallah daha nice şalvar gecelerinde buluşmak dileğiyle. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Ee, muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tüm halkımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu gece de bizleri yalnız bırakmadığı için. İyi
Şalvar eğlencesi ilk bir defa uygula- şey yaptık, düzenledik. Allah'ın izniyle bir dahakine e, gelenek hale getireceğiz. Çok sayıda vatandaşımız katıldı. Bir dahakine devamını gelmesi istiyoruz.